Demek adın Stefan. İtiraf etmeliyim ki daha önce yayını senin kadar iyi kullanan birisini hiç görmedim. Sultan Alparslan hariç tabii.
Bugün karşımda Sultan Alparslan olsaydı keşke.
Kim bilir, belki bir gün okunun ucunda Alparslan olur.
O gün için yaşıyorum Kaiser Hazretleri.
Hikayeni gerçekten merak ettim.
Ailemi Türkler öldürdü. Selçuklu sınırındaki Ferenge köyünde doğdum. Selçuklu köyü ilk bastığında 7 yaşındaydım.
Hey maşallah, hey maşallah. <laughs> Küffar gayrı geri dursun. Serdar Alp gelir. Oldu bu çocuk sultanım.
Daha değil Batur Bey. Daha değil.
Görev vakit sultanım.
Bağışla sultanım ama Batur Bey haklı. Bu çocuk olmuş.
Beni bir tek sen beğenmezsin sultanım. Hedefi tam ortadan vurdum, görmez misin?
Görürüm elbet. Ama sen daha iyisi olduğunu görmezsin. Ver bakalım. İyisin. Ama en iyisi olacaksın. Sebat edip çok çalışacaksın. Vakit geldiğinde küffarın tam bağrına saplanacaksın.
Tanrı'nın bahşettiği son nefese kadar Selçuklu kanı dökmeye ant içtim.
Hikayen oldukça etkileyici.
Senden Kaiser'i korumanı istiyorum Stefan. Sadece Türklerden değil, herkesten.
Şeref duyarım kraliçem.
Selçuklu'dan intikamını birlikte alacağız. Ancak savaş sonunda Sultan Alparslan'ı sana bırakacağıma dair söz veremem.